Herkese selam. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün beraber Temmuz ayında okuyacağım kitapları seçeceğiz. Yine geçen aylarda yaptığımız gibi yapacağız. Çünkü şu an bu sistemden aşırı derecede memnunum. Çok keyif alıyorum. Her pazar o kadar heyecanlanıyorum ki yani yeni bir kitap listesi oluşturmak, 5 kitaplık bir taze liste oluşturup yeni kitapları listeye eklemek o kadar keyifli geliyor ki. Yanda kedim tuhaf şeyler yapıyor bu arada. O düşecek. Ona baktım. Kusura bakmayın. Neyse. O yüzden de yine aynı şekilde devam edeceğim Temmuz ayı boyunca. Yani yine şimdi sizinle beraber buradan kitap seçeceğiz. Bu arada geçen ay şey yapmışım. Burada en üstte klasik kitaplar var. Hem buradan klasik kitap seçmişim. Sonra bunlardan seçmişim. 5 tane de buradan bayağı kalabalık bir liste olmuştu. Bugün şöyle yapacağız. Bir tane 2025'te... Anneciğim kamerayı sallıyorsun aşkım. Seninle konuşmuyorum ki şu anda. Kedim geçiyor arada, kusura bakmayın. <laughs> Şu an canı sevgi istiyor sanırım. Neyse. Bir tane ödüllü kitap, bir tane 2025'te okumak istediğim 25 kitaptan seçeceğiz. Bir tane de klasik kitap seçeceğiz. Buradan da 4 tane seçeceğiz. Bu şekilde ayı tamamlayacağız. Yani buradan seçtiğim 3 kitabı bir ay boyunca okuyabilirim. Ama buradan seçtiğim 4 kitabı okumak için sadece bir hafta. Yani pazar gününe kadar vaktim olacak. Ki zaten bu defa Temmuz ayının birinci günü salıya geldiği için yanlış hatırlamıyorsam salı oluyor. Aynen tabii ayın 30'u pazartesi. Salıdan itibaren başlayacağı için zaten eksi bir günle başlıyoruz. Bu şekilde 4 kitabımız olacak ay sonuna kadar. Şimdi bakalım neler denk gelecek, hemen seçelim beraber. Ama şu fıstığımın suratına bir bakarsanız anneciğim. <laughs> Anne. Tamam yat buraya. Tamam gel beraber seçelim. Oy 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 oy. Azıcık bir kızımı seveyim önce. Birazcık. Birazcık kızımı sevsem olur mu? Havalar çok sıcak olduğu için o da çok mutsuz. Nerede yatacağını bilemiyor. Yatmak için biraz sevgiye ihtiyacı var. Fıstığım. Fıstığım. Ama şimdi sen buradan çekilsen de biz böyle kitap belirlesek beraber. Olmaz mı? Olur ama değil mi? Tamam hadi sen kalk. Sen gel. Gel tamam kucağıma gel. Gel hoppa. Tamam. Evet şimdi. Gelelim kitaplarımıza. Bir elimde kedi var. O yüzden yapacak bir şey yok. Önce bir tane klasik seçmek istiyorum. Yeni aldığım Türk Edebiyatı klasikleri var. Eğer onlardan bir tanesi falan gelirse çok mutlu olurum. Çünkü onları bir an önce okumak istiyorum. Dur, dur bebeğim. Hemen şöyle kitabımıza bakalım. <laughs> Anneciğim. Çok zor şartlar altındayız ama. Ama böyle olmaz ki. Evet ne geldi? Putların Alacakaranlığı. Bu kitabı bitirdim artık çok şükür. Okuduklarım videosunda göreceksiniz zaten. Haziran ayında okudum. O yüzden bunu artık çöpe atabiliriz. Arkada çöpümüz var. Hemen bu çöpe gidiyor. Ve başka bir tane klasik kitap seçiyoruz. <laughs> Tamam. Bir tane seçelim. Tamam anneciğim. <laughs> Ay, Can Vermezler Tekkesi. Çok sevindim. Bu çünkü bu ay aldığım Türk Edebiyatı klasiklerinden bir tanesi. Bir önceki videomda zaten alışveriş videomda göstermiştim. Orada görmüşsünüzdür. Bunu okuyacağız bu ay. Çok mutluyum. Şimdi gelelim 2025'te okumak istediğim 25 kitap listesinden bir tane seçmeye. Şöyle hemen bir tane alalım. Bu biraz değişik bir video oluyor. Kusura bakmayın artık. Yapacak bir şey yok. Değil mi fıstığı? Yolların Başlangıcı, Amin Maalouf. Bu kitap da yani defalarca listeme girdi ama ben bu kitabı okumaya korkuyorum herhalde. Yani bir türlü başlayamadım. Bakalım belki bu ay bir cesaret başlarız. Ve son olarak ödüllü kitap listemizden bir tane. İşkencecinin Gölgesi. Bu da yine elimde olmayan kitaplardan bir tanesi. Temmuz ayında ya bu kitabı satın alacağız ya da bunun yerine başka bir tane elimde olan kitaplardan birini koyup, korkma aşkım, koyup bunu seçebiliriz, okuyabiliriz. Şimdi geliyoruz şuraya. Buradan da 4 tane kitap seçeceğiz beraber. Ama sen bunları dağıtmayacaksın, tamam mı? Hop, hop, hop. Ellemek yok. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Bunlar senin için değil. Heh, tamam. Tamam, sen yat. Seçelim hemen bir tane. Şöyle ilk kitabımız. Artık böyle rastgele hızlıca seçeceğiz. İçin İçin Yanan Ateş kitabı. Bu bir polisiyeydi diye hatırlıyorum. İlk kitabımız bu oldu. Şunu şuraya koyalım. Sonra bir diğer kitabımız. Hangisi olsun bakalım. Malamender. Bu da serinin adını bilmiyorum. Tuhaf Deniz Kasabası serisi diye geçiyor sanırım. Bu seriden bir kitap. Ben bunun Malamender birinci kitabı. Ben normalde zaten ilk 3 tanesini okudum. Dördüncüsünü okuyacağız. Çok sevdiğim de bir kitap. İyi oldu. Bu kısa zamanda yani 5-6 günde de bir lüks sürede de rahatlıkla okunabilecek kitaplardan bir tanesi. Bir diğer kitabımız İnci kitabı, yine John Steinbeck'ten. Bu da klasik tarzı bir kitap ve son bir tane daha seçiyoruz ve sonra kitaplarımı göstermeye geçiyorum. Hemen bakalım. Son kitabımız da 7. Bir an <laughs> ne yazdığını algılayamadım. Bu da Cem Akaş'ın kitabıydı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Can Yayınları'ndan en son aldığım kitaplardan bir tanesiydi. Şimdi kitaplarımızı seçtik. Ben şimdi kitaplarımı alıyorum. Buradan bu bebeği de kaldırıyorum ve geliyoruz. Evet, kitaplarımı aldım geldim. Hemen sırayla göstereceğim sizlere de. Öncelikle dediğim gibi birincisi Can Vermezler Tekkesi. Bu kitabı okumak için aşırı heyecanlıyım. Çok merak ediyorum. Yani adı çok ilginç. Şöyle ayrıcı var içinde. Bir de içinde bir görsel gördüm zannettim. Şöyle şurada ufak bir görseli de var. Türk Edebiyatı klasiklerini çok seviyorum. Bu da ilginç bir şey olacak gibi görünüyor. Yani her an her şey çıkabilir. Bu arada bunların konusuna falan ben bakmadan okumayı daha çok seviyorum. Çünkü neyle karşılaşacağını bilmeden bu tarz kitaplar okumak çok daha keyifli bence. Şöyle hafif yükseltelim. O yüzden ilk kitabımız bu olacak. Can Vermezler Tekkesi. Yani Temmuz ayı için klasiğimiz bu olacak. Sonrasında Bu yıl içerisinde okumak istediğim kitaplardan birisi olan Yolların Başlangıcı, Amin Maalouf. Yani bilmiyorum, aslında okursam seveceğimi düşündüğüm bir kitap ama kalınlığı olsun, yazarından dolayı olsun gözümü de korkutan bir kitap. Yani nedense böyle tereddüt ettiğim bir kitap ama bir başlasam belki de çok çabucak okuyabileceğim ama sürekli listeme giriyor senenin başından beri. Ama ben hep erteliyorum, erteliyorum, o yüzden de kaldı. Bakalım belki Temmuz ayında okuyabiliriz. Sonrasında seçtiğimiz bir diğer kitap İçin İçin Yanan Ateş. Yine bu da birkaç defa listelerimi alıp sonrasında ertelediğim bir kitap. Bir polisiye kitap diye biliyorum. Daha doğrusu polisiyeden ziyade sanırım bunlar korku gerilim diye mi geçiyor? Tam da emin olamadım. Bir yerinde de yazmıyor, öyle bir ayrıntı vermemiş ama şöyle. Ben bunun şeyini yapmış mıyım? Sanki ben bunu bir okumayı denemişim Nisan ayında. Buraya böyle hatta normalde yapmam ama tarih falan yazmışım. Böyle buraya da ayraç bıraktığıma göre hiç hatırlamıyorum bile. 40 sayfa kadar da okumuşum galiba ama. Size baştan başlarım. Ha tamam, doğru hatırladım. Bir tekne muhabbeti vardı. <laughs> O kadar unutmuşum ki kitaba başladığımı. 40. sayfaya kadar da okumuşum aslında. Daha önce de bahsetmiştim, polisiye kitaplarla ilgili biraz sıkıntı yaşıyorum. Beni heyecanlandırmıyor, merakımı cezbetmiyor. Daha doğrusu kolay çözülebilir buluyorum. O yüzden de pek okuyamıyorum diye ama bakalım buna gelecek. Trendeki Kızın yazarı. Trendeki Kız da bayağı bir popüler olmuştu. O yüzden bakalım, göreceğiz. Bu arada arada bir kadrajdan çıkmış olabilirim ama neyse, yapacak bir şey yok. Sonrasında bir diğer kitabımız Festergrim. Bu artık Mermedusa'nın, bu serinin Tuhaf Deniz Kasabası serisi diye mi geçiyor? Galiba öyle geçiyor. Serinin 4. kitabı. Ben ilk 3 tanesini okumuştum. Birincisi, hemen şuradan bakayım söyleyeyim size. Birincisi Malamander zaten. İkincisi Gargantis. Üçüncüsü de Shadowghast'tı. Şöyle bir durum var. Birincisi bir kere çocuk kitabı olarak, çocuk edebiyatı olarak bakıldığında mükemmel. Yani bence her yaştan çocuğun okuyup böyle keyif alabileceği. Çünkü içerisinde macera ve merak unsurunu çok üst düzeyde barındırıyor ve çocukların bunu gerçekten keyif alarak okuyabileceğine inanıyorum. Kendi adıma da ilk kitabı böyle ortalama bulmuştum. İkinci kitap idare ederdi. Üçüncü kitap daha da güzeldi. Yani her kitapta sanki biraz daha gelişerek ilerliyor ya da belki ben karakterlere ve yazarın anlatım biçimine alıştığım için bana öyle geliyor. Bilemiyorum ama sonuç itibariyle şu an için severek, keyif alarak okuduğum bir seri. Böyle zaten hani çocuk kitabı tadında olduğu için de hızlıca akıp gidiyor. Merak unsuru da olduğu için. 318 sayfaymış. Ortalama bir ya da 2 günde, bir günde okuyamam da 2-3 günde rahatlıkla okunabilecek bir kitap. Bakalım bunu da bu ay okuyacağız inşallah. Sonrasında John Steinbeck'ten İnci. John Steinbeck de, bu arada adını yanlış söylüyor olabilirim de çok takılmayın. Benim yine korktuğum bir diğer yazar sanırım. Yani korktuğum derken yine yani şu kitap incecik. Aslında bir elime alsam, bir otursam belki de okuyup gidecek ama bir türlü böyle başlamadığım, elime almadığım yazarlardan birisi daha doğrusu. Bu kitap böyle rafta bekler. Ben de bakar bakar geçerim. Öyle bir durum oluyor. Tomris Uyar çevirisiymiş bu arada. Bakalım. Umarız bu ay bunu da okuyabiliriz.
Aslında Fareler ve İnsanları okumak istiyorum ama bakalım. Önce bunu okusam güzel olur. Sonrasında son olarak da bu ay, yani bu ayın ilk haftası için tabii bu arada. Şöyle yani şey bu arada elimde yok, o yüzden onu gösteremiyorum. Şu iki kitap ay sonuna kadar vakti var. Ay sonuna kadar rafta bekleyecek okunmayı. Ama diğer seçtiğim 4 kitap, yani bu üçü ve bu 7 kitabı sadece ilk hafta için seçtiğim kitaplar. İlk hafta içinde bunlardan okuyabildiğim kadarını okuyacağım. Okuyamadıklarımı rafa geri kaldırıp yerine yeni bir liste oluşturacağım. Bu ilk hafta için seçtiğim son kitap da Cem Akaş'tan 7 kitabı. Bunu da en son görmüşsünüzdür. Can Yayınları'ndan yaptığım alışveriş listesinde vardı. Alışverişimde paylaşmıştım. Yazarı merak ettiğim için aldım. Bir de yanlış hatırlamıyorsam, yani bu kitaptı diye hatırlıyorum. Bu kitabı yazarın çok sevildi. Herkes çok okudu. Biraz da böyle dinsel temalı sanırım ilerliyor. Böyle iç baskısı da güzel. Böyle boşluklu. Bu tarz kitaplar bol boşluklu <laughs> olunca güzel okunuyor. Yani akıp gidiyor, kendini daha iyi kaptırıyor hikayeye. Bakalım. Sanırım bu öncelik vereceklerimden bir tanesi olacak. Çünkü çok merak ediyorum. Hem yazarı merak ediyorum hem kitabı merak ediyorum bu şekilde. Ve bu kadar. İlk hafta için, ayın başlangıcı için seçtiğim kitaplar bunlar. Umarım güzel bir Temmuz ayı geçiririz ve güzel kitaplar okuruz. Sizler neler okuyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Ben yine kadrajdan taşmışım. Şöyle tutayım. Benimle yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hızlı konuşunca dilim dolandı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.